Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Letgo'da uygulama dili nasıl değiştirilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Dil değiştirme işlemi çok kolay. Letgo uygulaması telefon ayarlarında seçili olan dili kullanır. Eğer Letgo'yu başka bir dille kullanmak istiyorsanız telefonunuzda kullandığınız dili değiştirdiğinizde uygulama dili de değişecektir. Unutmayın ki uygulama bulunduğunuz ülkenin para birimini kullanmaktadır. Bu yüzden para birimi değiştirmeniz mümkün değildir. Telefonunuzun ayarlar bölümünden e, telefonunuzun genel olarak dilini değiştirdiğinizde Letgo uygulamasında dili değişmiş olacaktır. Bu şekilde aslında Letgo'da dil değiştirme işlemi Letgo'ya bağlı değildir. Telefonunuzun ayarlar bölümünden yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.